Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugün Sedat Peker'in son tweetleri üzerine bir ara video yapacağım. Aslında üzerinde çalıştığım başka dosyalar vardı ama Sedat Peker'in bugünkü cumartesi günü itibariyle söylüyorum yaptığı iki bölümlük tweet serisi elli tweetten oluşan bir seri bazı tartışmaları yeniden alevlendirdi. Bu kanalı izleyenler aslında birçok şeye aşina ama özellikle elli tweetlik bir seriyle Sedat Peker bir takım ilişkileri ifşa edince üzerine bir analiz yapmak şart oldu. Hemen kısa bir analiz yapacağım. Ne anlama geliyor bu elli tweetlik seri ve Sedat Peker ne yapmaya çalışıyor, nereye doğru koşuyor? Hani Sedat Peker nereye koşuyor derseniz işte şimdi onun cevabını size vermeye çalışacağım. Önce şunu ifade edeyim. Hani Sedat Peker'in tweetleriyle, daha önce yayınladığı videolarla ve Türkiye gündeminde devam eden birçok olayla temel bir kesişim noktası var. O da Erdoğan sonrası Türkiye'yi kimin yöneteceği. Bu tartışma, bu söylem, bu soru işareti diyeyim, son dönemin en temel konusu. Herkes, güç çevreleri, Türkiye'nin geleceğine kendisine göre pozisyon almaya çalışan herkes, iktidar, muhalefet, güç odakları, bürokrasi, sermaye, medya ve yurt dışındaki uzantıları ya da Türkiye üzerine plan program yapan, Türkiye üzerine projeksiyon yapan çevrelerin hepsinin kafasında çok temel bir soru işareti var. Erdoğan'ın sağlığı ne olacak ve Erdoğan'dan sonra A K P'nin başına kim geçecek? Bu soru çok temel bir soru ve bütün oyun planları, bütün hamleler bu soru etrafında dolaşıyor. Neden bu soruyla başladım? Çünkü Sedat Peker'in videolarından, Sedat Peker'in tweetlerinden bu soruyu bağımsız tutamayız. Sedat Peker'in yaptığı şeyi önce şunu da tekrar hatırlatayım. Yani Sedat Peker işte kızına, eşine silah doğrulttular, evini bastılar, canı sıkıldı, gemileri yaktı ya da işte daha sonra e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir sorun yaşadı. O yüzden video çekmeyi bıraktı. Sonra Covid oldu. O yüzden video çekme, tweet atma konularını askıya aldı ve sonrasında başladı tekrardan tweet atıyor söylemini ben çok satın almıyorum. En baştan bu yana söylediğim bir teorim var. O da şu: Sedat Peker devletin içerisinde bir yapıyla hareket ediyor. Bu yapıda Erdoğan rejiminin sonrasının yollarını yapıyor. Ve Sedat Peker'in bugün paylaştığı o elli tweetlik seri aslında bir bakıma iddianame, bir bakıma polis fezlekesi gibi hazırlanmış. Ne anlama geliyor? Onlara tekrar geleceğim. Ama özetle söyleyeyim. Şu anda Sedat Peker ve sadece Sedat Peker değil, yaşta gelişen olaylar, muhalefetin hamleleri, Türkiye içerisindeki bazı güç odalarının Erdoğan sonrasına hazırlıkları, A K P içerisinde Erdoğan sonrasının liderliğine oynayan kesimlerin kılıçlarını bilemesi, her şey Sedat Peker'in videolarıyla, tweetleriyle ilintili.
Daha önce de anlatmaya çalıştım. A K P'de birden fazla grup var. Hakan Fidan kendini sessiz ama derinden bir şekilde hedefe kilitlemiş vaziyette. Hulusi Akar her geçen gün gücünü arttırıyor ve Erdoğan sonrası dönemin kendince en güçlü favorisi olarak görüyor ki bence çok ayakları yere basan bir teori değil ama bunu son dönemde dile getiren çok çevre oldu. Onlar da şuna bağlıyorlar. İşte orduyu tamamen eline almış durumda Hulusi Akar. NATO ile ilişkileri iyi. Dolayısıyla Erdoğan sonrası dönem için Batı başkentlerinde bir aday olarak konuşuluyor şeklinde yorumlar, analizler var. Ama Hulusi Akar'ın siyaset arenada karşılığı var mı derseniz ben olduğunu düşünmüyorum. Aynı şey Hakan Fidan için de geçerli. Hakan Fidan istihbarat konularında, kumpas konularında çok iyidir ama siyaset konularında halka hitap, halkı peşinden sürükleme konularında iyi midir derseniz ben Hulusi Akar gibi onun da bu konuda başarılı olacağını düşünmediğimi ifade edebilirim. Ama Ali Babacan mesela son dönemde en çok dikkat çeken isim. A K P sonrası birçok A K P, şey Erdoğan sonrası birçok A K P'lilerin de olabilir dediği isimlerden bir tanesi. Birçok isim de işte Ahmet Davutoğlu başta olmak üzere bir sürü isim de çaptan düştü. Süleyman Soylu yine en güçlü adaylardan bir tanesi. Damat Berat Albayrak artık yok. Yarışta bile değil. Dolayısıyla Erdoğan için kime bırakacağı önemli bir soru ve o koltuğa talip olanların güç mücadelesi de hayli sert, kılıçlar keskin, ortalık kan gövdeyi götürüyor diyebilirim. E tabi devletin bürokrasinin, devletin içerisinde güç odaklarında, Ergenekon'da, devletin içerisindeki güç bürokrasisinde de Erdoğan sonrasının hazırlıkları hayli sert geçiyor. Bu yönde mücadeleler devam ediyor. Neden bunu ısrarla vurguluyorum? O da şu, yani yaşadığımız olayların ne anlama geldiğini, yani perdenin arkasına bakmak, derinlemesine bakmak için bu soruyu aklınızın bir tarafında mutlaka tutun. Herkes Erdoğan sonrasını bekliyor, Erdoğan sonrasına göre plan yapıyor. Şimdi bu hatırlatmayı bir taraftan dediğim gibi aklınızda tutun ve şimdi gelelim son birkaç günün çok iki tane kritik olayına. Bunların da ne anlama geldiğini üçüncü bölümde, yani videonun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi hatırlarsınız geçtiğimiz günlerde Brezilya'da bir e, uçak Türkiye'ye, Türk bir şirkete ait e, Diyarbakırlı Şeyhmus Özkan isimli e, iş adamı olduğu söylenen ama aslında bölgede ve güvenlik bürokrasisinde e, mazot kaçakçılığından sahte faturaya kadar birçok illegal işte adı bilinen büro, güvenlik bürokrasisinin yakından tanıdığı bir isim aslında. Hani güvenlik bürokrasisi tanıyorsa da iyi bir insan değildir, onu da söyleyelim. Çünkü güvenlik bürokrasisi e, genellikle kriminal insanları takip ettiği için o insanlar hakkında bilgi sahibi olurlar. Şimdi o uçakla ilgili gelişmeler hayli ilginç. Ne gibi ilginç? Yani bir nokta üç ton, yani bu herhangi bir rakam değil, korkunç bir rakam.
Uyuşturucu ve uçak Erdoğan on beş Temmuz'da Dalaman'dan İstanbul'a getiren uçak ve uzun yıllar merhum Özal'dan sonra da diğer cumhurbaşkanları da kullandı. Ben de defaatle o uçakta seyahat ettim. Uzun yıllar devlete hizmet eden bir uçak ve o uçak daha sonra bir otomobil fiyatına, iki, iki uçak birden aslında otomobil fiyatına Diyarbakırlı bir isme, Şeyhmus Özkan'a e, satılıyor. Diyarbakırlı bir isim vurgulamamın nedeni şu. Bölgedeki ilişkileri itibariyle aslında son derece enteresan bir isim. Çünkü Yeşil'le ilişkileri olduğu biliniyor. Ee, Bir takım yeraltı dünyasından özellikle sahte para, şey sahte fatura ve kaçakçılık işlerinde çok bilinen isimler, hatta adı bir şekilde silah kaçakçılığına karışmış isimlerle de irtibatı olduğu bilinen bir isim Şeyhmus Özkan. Böyle bir ismin havacılık şirketi kurup ve devlet filosundaki iki uçağı adeta otomobil fiyatına satın alması ve lisans alarak uçmaya başlaması son derece düşündürücü. Bu ne anlama geliyor? Bunu Sedat Peker videolarla ilgisi ne? O da şu. Sedat Peker son tweetlerinde, pardon videoları diyorum artık video çekmiyor biliyorsunuz. Tweetlerinde bir suç örgütü tanımı yapıyor. Cumhurbaşkanlığı üzerinden dönen adliyeyi, emniyeti, istihbaratı, bürokrasiyi esir almış bir suç örgütü tanımını yapıyor. İşte Diyarbakırlı Şeyhmus Özkan'ın ilişkileri de aslında bu suç örgütünün bir yansıması. Ne gibi? Yani dediğim gibi havacılık sektörüyle hiçbir ilgisi olmayan ve iş adamlığı konusunda büyük soru işaretleri olan, hani gerçekten neyin iş adamı olduğu sorusu meçhul olan bir isim bir anda havacılık sektörüne giriyor. Çok ucuza devlet filosundaki iki uçağı alıyor ve onunla Brezilya'dan bir nokta üç ton kokainle yakalanıyor. Bu rakam korkunç bir rakam. Büyük bir paradan bahsediyoruz. Ve söz konusu şirketin bu işleri kendi adına yapmadığı, başka önemli, etkili, yetkili isimler adına aracılık yaptığı da zaten hem havacılık sektöründe hem de güvenlik bürokrasisinde konuşulan konular. Ve burada dile getirilen isim Ethem Sancak, Murat Sancak ve Süleyman Soylu. Yani bu isimlerin bu miktarda uyuşturucuyla ne ilişkisi var sorusu çok önemli bir soru. Şimdi buradan Sedat Peker'in video şey, son tweetlerine geleyim. Şimdi bunu özellikle bu Şeyhmus Özkan meselesini anlatmamın nedeni Sedat Peker'in anlattığı olaylar tekil değil. Yani sadece Süleyman Soylu, Burhan Kuzu, Zindaşti, Orhan Üngan meselesi değil. Bu şu anda sistematik bir konu. A K P tam anlamıyla örgütlü bir suç örgütü olarak çalışıyor. Yani hani bir amiyane tabirle uçanı kaçanı her şeyin paraya bağlandığı, bakılan her yerden Ahmet Davutoğlu'nun tabiriyle dolar yeşilinin görüldüğü Bakılan her noktadan buradan nasıl rant elde ederiz hesabı yapıldığı. Yani şöyle söyleyeyim, son günlerde ciğerimiz yanıyor. Ben Akdenizliyim ve yanan birçok bölge bildiğim, benim doğduğum, büyüdüğüm yerlere yakın yerler. Ve buralar biz baktığımızda içimiz yanıyor. Onlar baktığında ben buradan nasıl rant elde ederim hesabıyla bakıyorlar. Yani yangını söndürmek de, söndürmemek de, yangın sonrası da her şeye şu gözle bakılıyor. Ben buradan nasıl bir rant elde ederim, nasıl komisyonumu alırım? Şimdi Brezilya'daki bir nokta üç ton kokainden de saraya kadar uzanan komisyonlar var. Ve yani Şeyhmus Özkan sadece burada resmi tabirle çantacı. Bunun malın sahibi o değil, başkaları. Ve bunlar da rejimin bilgisi dahilinde hareket eden kişiler. Yani hani e, son günlerde çok konuştuğumuz bir ifade var ya, işte herkese haşhaşi diyen kişiler aslında uluslararası kokain kaçakçısı çıktılar. Ve kokain noktasında eskiden gemilerle yapılan, işte muz e, ve da peynir adı altında yapılan kokain ticareti artık hava yoluyla yapılıyor. Daha hızlı, daha efektif ve daha büyük garantiler alınarak yapılıyor. Yani siz bir uçağın içerisinde bir nokta üç ton kokainle yakalanıyorsanız bu şu demektir: hedef ülkede çok ciddi korunuyorsunuz demektir. Çünkü o kadar malı, çok büyük paralardan bahsediliyor. Alt seviye bürokratların, alt seviye iş adamlarının döndürmesi, çevirmesi mümkün değil. Şimdi bu son dönemdeki, yani son özellikle son sekiz on yılda Erdoğan'ın kurduğu sistemin çok tipik bir özelliği. Bunun silah kaçakçılığı boyutu var, mazot kaçakçılığı boyutu var, sigara kaçakçılığı boyutu var. Hatta hani diyorum ya, uçanı kaçanı derken abartmıyorum. Ya işgal edilen Afrin'deki zeytinliklerin zeytinlerini bile çaldı adamlar. Hani aklınıza gelen her şeyi düşünün. Burada bir üçkağıtçılık, bir rant, bir yolsuzluk göreceksiniz. Şimdi Sedat Peker'in son tweetlerine geleyim. Biliyorsunuz Sedat Peker bir süredir tweet atmıyordu. Hasta olduğu söyleniyordu ama ben açıkçası Sedat Peker'in konjonktüre göre hareket ettiğini düşünenlerdenim. Ee, işte yaş toplantısını beklediği, bir takım görüşmeleri, gelişmeleri takip ettiği, bir takım temasları yaptığını da tahmin etmek zor değil. Buna dair bir takım duyumlar da var ama bunun e, ispatı çok kolay değil tabii ki. Ama gelişmeleri okuduğunuz zaman bu zaten ortaya çıkıyor. Şimdi Sedat Peker ne yapıyor? Hatırlayalım. on tane video yaptı. Bu videolarda silah kaçakçılığından uyuşturucuya kadar, işte cinayete kadar tonla çok büyük olaylar anlattı. Normal bir ülkede bunun bir tanesi iktidarı devirir, ortalığı birbirine katar, toplum ayaklanır. Ha, Türkiye'de hiçbir şey olmadı. Erdoğan rejimi hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Videolar bir süre sonra yasaklattı. Haber yaptırmadı. Zaten Google ve bütün veri tabanlarından istedikleri haberleri silebiliyorlar. Onları da sildiler. Sedat Peker bir şekilde hedef kitlesine, evet milyonlarca kişi izledi, konuştu ama herhangi bir adım atılmadı. Hatta işte Sedat Peker son videosunda, şey tweetlerinde o kadar olay anlattık, neden hiçbir şey olmuyor diyor.
Şimdi Sedat Peker neden olmadığı konusunda çuvaldızı kendine batırmalı. Neden olmadığı konusunda çünkü kendisinde çok ciddi katkıları var. Ne gibi? Yani şimdi neden Sedat Peker bu kadar olay anlattığı halde savcılar harekete geçmiyor? Harekete geçebilecek savcı bırakılmadı çünkü. Mevcut savcıların tamamı sarayın atadığı nargile kafelerden ya da M H P teşkilatlarından toplanmış, e, hukukla ilgisi olmayan, tamamen partizan, tamamen sarayın emrinde e, bir nevi nefer olan isimler. Bunlar saraya bakmadan ne soruşturma açabilirler ne de açılmış soruşturmayı devam ettirebilirler. Şimdi tweetlerde anlattığı konuya geleyim tekrar. Şimdi Burhan Kuzu'yu, Zindaşti'yi, uyuşturucu kaçakçısı Zindaşti'yi, Orhan Üngan'ı, Ümitcan Uygun'u, son dönemde çok konuşulan ismi, bunların hepsini seri olarak anlatıyor. Önce şunu söyleyeyim, Sedat Peker videolarındaki etkisinden çok uzak. Çünkü videolarda Sedat Peker çok etkiliydi. Bir, birincisi ilk videolar özellikle kendi yaşadığı olayları anlattığı için, kendi içinde olduğu olayların içerisinde anlattığı için birincisi çok önemli, içeriden bilgi veren bir isimdi. İkincisi e, hitabeti gerçekten güçlü, tiyatral yeteneği var. Dolayısıyla izletiyordu. Milyonlarca insanı ekrana yapıştırıyordu ve herkes bir saatlik videoları soluksuz izliyordu. Ama şimdi bakın işte elli tane tweet'i arka arkasına attı. Emin olabilirsiniz binlerce kişi kayboldu. Tweetlerde kayboldu. Etki zaten göremedi. Çünkü yazı sonuçta hani ekrandaki gibi bir etki yapması mümkün değil. Herhalde Sedat Peker de bunun değerlendirmesini yapıyordur. Çünkü öncekilere oranla etkisi çok çok düştü. Hem içerik olarak düştü. Çünkü önce düşünün, Başbakandan bahsediyordu, uyuşturucu kaçakçılığından bahsediyordu, silahlardan bahsediyordu. Şimdi daha alt seviye işlerden bahsediyor. Hani aslan avına çıkıp geyik avına dönüyor gibi bir benzetme de yapmıştım ben ama şimdi son tweetlerde anlattığı şeyin bir özeti var, olayı var. Olay nedir? Saray etrafında dönen bir suç örgütü var. Aslında kitabın ortasından yaptığı tanım bu. Başından bu yana yaptığı şey de aslında oydu. Neydi? Silah kaçakçılığına aracılık yapan, uyuşturucu aracılık yapan, cinayetleri örtbas eden, FETÖ borsası deyip onun bunun malına çöken, rüşvetle iş yapan, adam kayırmaların zirveye çıktığı, her türlü illegalitenin saray tarafından korunup kullandığı bir düzeni anlatıyor Sedat Peker. Şimdi en başta anlattığıma tekrar geri döneyim. Herkes Erdoğan sonrası döneme hazırlanıyor derken işte onlardan bir tanesi de Sedat Peker ve Sedat Peker'in irtibatta olduğu kişiler, çevreler. Biliyorsunuz Sedat Peker başta Veli Küçük olmak üzere devletin bir kanadıyla çok eski hukuka sahip. Ve hani şaka değil, gerçekten o hukuku hayli eski. Artı Erdoğan'la ilişkisi de hayli eski. Yeni de değil. Şimdi bu tweetlerde anlattığında daha belirgin hale geldi. Özellikle bu cumartesi günü attığı elli tweette çok ciddi istihbari destek aldığı gözüküyor. Yani bu da şu demek, hani devletin bürokrasi kanadının içerisinde, özellikle güvenlik bürokrasisinde Sedat Peker'e bilgi, belge akıtan birileri var. Ha, Herkes Sedat Peker'in tabii ki popülaritesinden yararlanmak isteyecektir. Oradan bilgi belge akıtarak Sedat Peker üzerinden hedefini yıpratmak ya da kendine alan açmak isteyecektir. Bu da son derece normal. Çünkü siyaset boşluk kaldırmaz. Erdoğan zayıfladığı zaman bütün bu hamleler öne çıkıyor. Daha da güçlü hale geliyor bütün tartışmalar. Şimdi Sedat Peker'in yaptığı şey şu aslında. Bundan sonra yapacağı şey de ona benziyor. Sedat Peker başta Süleyman Soylu olmak üzere bir takım bürokratların, bir takım siyasilerin, özellikle Cumhurbaşkanlığı ekibinin, dikkat edin Erdoğan'a hiç dokunmuyor ama aslında yaptığı her şey Erdoğan'a vuruyor. Yani Erdoğan'a adını vurmadan, adını koymadan Erdoğan'a vuruyor aslında. Çünkü bahsettiği düzenin mimarı, sahibi Erdoğan. Yani bu öyle bir şey ki hani Erdoğan hiç dokunmuyormuş gibi Tayyip abi diyerek aslında Tayyip abinin dediği kişinin altına uyuyor. Altına mayın döşüyor. Şu an yaptığı her şey oraya doğru gidiyor. Ve bir bakıma bugünkü tweetlerinde yaptığı gibi isim vererek, WhatsApp yazışması vererek, ses kaydı vererek, görüntü vererek bir bakıma fezleke yazıyor. Bir bakıma iddianame yazıyor. Hani diyeceksiniz ki ya Sedat Peker savcı mı, ne iddianamesi yazıyor? Ya zaten şu anki iddianameleri savcılar da yazmıyor. Şu anki iddianameler saraydan, istihbarattan yazılıp geliyor. Savcılar okumuyor bile. Okusalar görürler aptalca şeylerle dolu, iddianamelerle dolu. Ve o kadar komik iddianameler var ki yani bu adamları bırakın hukuku, Türkçeyi bile bilmiyorlar. Sedat Peker onlara koyduğunuz zaman hukukun profesörü olur. O kadar da şeyler yani boşlar, savcıların durumu o kadar vahim. Şimdi Sedat Peker şunu yapıyor. Sedat Peker Erdoğan sonrası dönemin hazırlığını yapıyor. Erdoğan sonrası döneminde yapılacak olan soruşturmaların, yargılamaların fezlekelerini hazırlıyor. Delillerini ortaya koyuyor. Kaybolmasını önlüyor. Çünkü Erdoğan rejimi biliyor ki iktidar düştüğü zaman başları büyük derde girecek. Bu suç ortaklarının hepsi yargı konusu olacak. Onlar bir şekilde delilleri imha edelim, bir şekilde izimizi kaybettirelim hesabındalar. Ama devlette bir şey kaybolmaz. Devlette her şeyin yedeği sağa sola konur. Herkes kendisini yedeğe alacak işler yapmıştır. Yine yapmaya devam edilir. Ve şu anki tabloda da yapılan şey bu aslında. Sedat Peker suçları kayda geçiyor. Fezleke hazırlıyor. Delilleriyle birlikte ortaya koyuyor. Artık son vuruşu yapma noktasına geliyor. Ha, bunun ne anlama gelir? Erdoğan rejimi için anlamı nedir? Şimdi bir kere Erdoğan için riski büyük. Neden? Çünkü e, delilli bir şekilde, yani şimdi Sedat Peker'in anlattığı Burhan Kuzu'nun sağ solu arayıp işte davalara müdahil olduğu, Zindaşti'yi serbest bıraktırdığı, adı bir şekilde e, uygunsuz ilişkilere karışan bir takım A K P'li kadın kolları yöneticileriyle olan ilişkileri, e, Orhan Üngan'la yaptığı görüşmeler, bütün bunların hepsinin kaydı kuydu var. Yani ve hatta özellikle Sinan Çiftçi bahsettiği tweet hesabını yönettiği söylenen isimle ismin yaptığı açıklamalar oldu. Onlar da diyor ki evet bunlar doğru. Yani bir sağa solu arıyordu, ticari bir takım işlere aracılık ediyordu ve bunları yaparken de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın telefonundan bağlatıyordu. Cumhurbaşkanlığındaki telefon sekreterine bağlatıyordu ki hani arkanda Cumhurbaşkanlığı mesajı var. Yani düşünün, uyuşturucu kaçakçılığından tutuklu, adam öldürmeden tutuklu bir ismi Burhan Kuzu arıyor.
Serbest kalması için baskı yapıyor. İşte X yerde bir başka konu için aracılık yapıyor. Y yerde başka bir konu için baskı yapıyor. Adliyeleri arıyor. Bürokratları arıyor. Onun için aracı alıyor. Bunun için aracı alıyor. Bunlardan para kazanıyor. Bunlardan para topluyor. Hatta FETÖ borsası içinde işlerde bulunduğunu anlatan tanıklar var. Yani hani işte şu kişinin adı FETÖ borsasında geçiyor. Bu kişiyi kurtarın, karşılığında şu kadar parasını alın şeklinde talimatları bile var. Ve bütün bunların hepsinin kaydı sağda solda var. İşte bir kısmı Sedat Peker'in tweetlerinde ortaya çıktı. Yani aslına bakılırsa Burhan Kuzu, Cumhurbaşkanlığının e, kritik isimlerinden bir tanesi, bir nevi suç örgütü yöneticisi gibi çalışmış. Yargıya doğrudan müdahaleden tutun, suça teşvik etme, aracılık etme gibi her türlü işi yapmış. Ha şimdi Burhan Kuzu, ki ben de rahmetli tanırdım, mecliste çok sohbet etmişimdir. Hoş sohbet bir adamdır. Yani o zamanlar ve açıkçası ben keşke hep akademide kalsaydı, hiç siyasete bulaşmasaydı dediğim nadir kişilerden bir tanesi. Çünkü bir üniversite hocasıyken oldukça renkli bir isimdi ve öğrencilerin de sevdiği bir isimdi. Ama siyasete bulaştıktan sonra bambaşka bir isme dönüştü. İşte siyaset şey suça aracılık etme bahsettiğimiz hadise bu. Yani bir uyuşturucu kaçakçısını hakimi arayıp baskı yapıp onu serbest bıraktırıyor. O da ondan sonra zaten hemen sonra topuklayıp kaçıyor. Yani ve bahsedilen kişi bilinen bir uyuşturucu kaçakçısı ve bu kişi cinayetten de aranıyor vesaire. Bir sürü şeyi var, e, problemi var. Ve bütün bu işlerin içerisinde Burhan Kuzu'nun adı çıkıyor. Tabii Burhan Kuzu gerçekten Covid'de mi öldü? O da çok ciddi bir soru işareti. Covid'den öldüğü açıklandı ama o da dediğim gibi çok büyük bir soru işareti daha var. Çünkü e, bir takım kadınlarla olan ilişkileri, işte bunlar Oda T V tarafından haber yapılmak istendi de yok işte Sinan Çiftçi araya girdi, bunu engellemeye çalıştı, oradan para kazanmaya çalıştı, şantaj yaptı vesaire gibi. O tweetlere bakabilirsiniz. elli tane tweet var orada. Ama özü, hikayenin özü şu. Sedat Peker bir suç örgütü tanımı yapıyor. Ve bu suç örgütünün içerisindeki ilişkileri ifşa ediyor. Açığa koyuyor ve delillendiriyor. Ve bunların hepsinden sonra iş yargı aşamasına geldiğinde bir savcının harekete geçmesine bakar. Ve Sedat Peker'in yaptığı şey aslında şu anda Erdoğan sonrası dönemin fezlekesini yazmak. Dolayısıyla bu ilişkiler ağındaki her şey sadece bir ifşa etme değil. Bir kayıt altına alma, bir hazırlık. Yani herkesin yaptığı şey aslında dediğim gibi Erdoğan sonrasına hazırlanmak. Sedat Peker'in tweetlerini tekrar çekerse videolarını bu gözle okumakta, izlemekte fayda var. Peki Sedat Peker bunun karşılığında ne yapıyor? Neden e, bunları ifşa etti noktasında ne yapıyor? Burada açıklamadığı bence Sedat Peker'in yeni tweetlerinde en önemli konu şu. Bir konteyner dolusu paradan bahsediliyor ve bu sektörü bilen insanlar, yani kaçakçılık sektörünü bilen insanların anlattığına göre orada milyar dolarlık bir paradan bahsediliyor. İran'dan gelmiş, Mersin'de Bekletilen konteyner içerisinde para. Şimdi bu konuyla ilgili çalışan insanlarla konuşuyorum. O daha önce bu tip operasyonları yapmış insanlarla konuştum. Polislerle, savcılarla konuştum. Ve onların anlatımlarına göre bu hadise e, enteresan bir hadise. Şöyle ki hani enteresan olması doğal çünkü çok büyük paradan bahsediliyor. Ama aynı zamanda şu parantezi açayım. Bir dönem Türkiye'de böyle bir dolandırıcılık metodu da gelişmiş. Hatta işte limanda şu kadar para var, serbest bölgede bu kadar para var, bu parayı sisteme sokmak için yardımcı olur musunuz şeklinde bir takım ünlü isimlere gidip, önemli bürokratlara ya da siyasilere gidip onlardan para tırtıklayan bir çete de ortaya çıkmış. Hatta komik bir e, detay da öğrendim. İşte mesela bir e, işte konteynerde şu kadar para var deniyor. Konteyner açıldığında karşılarına gazete kağıdı çıkıyor. Yani bir de böyle bir hikaye var. Hani bu, bu tip şeyler daha önce hani güvenlik bürokrasisinin rastladığı bir olay. İlk defa görünen bir şey değil. Ama burada Sedat Peker'in açmadığı o İran'dan gelen milyar dolar para. Neden bunu konteyner üzerinden getirdiler sorusu büyük bir soru. Çünkü İran'ın Türkiye'de çok rahat ilişkileri var. İran Türkiye'de en çok şirket kuran yabancı ülke. Bir dönem birinciydi, sonra bir ara ikinciliğe düştü. Reza Zarrab'ın yaptıkları ortada zaten. Halkbank üzerinden istedikleri numarayı çeviriyorlardı. Bizzat Erdoğan'ın himayesinde süren bir çark vardı. Bu çarka rağmen konteynerlarla milyar doları Türkiye'ye neden sokmak istediler sorusu önemli bir soru. Ve bu sorunun altının deşilmesi halinde olayın çok daha büyük skandallara evrilmesi kaçınılmaz mı? Bence kaçınılmaz. İş oralara doğru da gidebilir. Hani Sedat Peker bu konunun sadece ağzını yani a, a, hani kapağını açmış ama arkasını getirmemiş bir konu gibi duruyor. Bu, buradan başka bir yere mi yürüyecek? Onu önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Ama özü itibariyle şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Sarayda ve saraydaki her yapı, o piramidin her tarafında işte kamu bankalarından ihaleler verilmesinden tutun, adli tıp raporlarının değiştirilmesinden tutun, Süleyman Soylu'nun işleri zaten Süleyman Soylu bir çete örgüt, çete lideri gibi yaşıyor. İçişleri Bakanı'ndan çok mu çete lideri gibi. E, adli tıpta dönen işleri düşünün, torpilleri düşünün, mahkemelere baskıları düşünün. Ya aslında bu rejimin tanımını yapıyor Sedat Peker. Erdoğan rejimi böyle bir rejim, bir suç örgütü. Hani bunu söylediğim zaman bazı A K P'liler kızıyor. Hayır, kızmayın, birazcık aynaya bakın. Yani aynaya bakarsanız gördüğünüz tablo bu. Bütün ya yerli ve milli mafya diye bir kavramı gündeme soktular ve bunu övünerek anlatıyorlar. Ya mafyanın da yerlisinin iktidarın emrindeki bir mafya örgütünden bahsediliyor. Ya cihatçılar var. İktidar adına hareket eden cihatçılar. Sağa sola gönderilen, Türkiye içerisinde operasyon yaptırılan, on beş Temmuz'da Harbiyeli çocukların boğazını kestirdikleri cihatçılar var. Düşünün, mafya iktidarın elinde, cihatçılar iktidarın elinde, güvenlik bürokrasi tamamen elinde, yargı tamamen iktidarın elinde. Hani otoriter rejimler var dünyada ama Hakkını teslim etmek lazım. Erdoğan bunu bir basamak yukarı çıkarttı. Artık her şeyiyle bir suç yapılanmasına dönüştü bu iktidar ve attıkları her adımdaki temel hedefleri, motivasyonları para. Buradan ne kadar para götürür düşünün. Yani Erdoğan rejimiyle Türkiye kokain ticaretinde anılan bir ülke haline geldi. Devlet uçakları bunlar için kullandı. İşte daha önce on yedi yirmi beşte ses kayıtlarını gördük. Nijerya'ya giden uçakta, Türk Hava Yolları uçağında silahlar vardı. Gemilerde bunlar yakalandı. Libya'ya giden gemilerde, ne bileyim Yemen açıklarında yakalanan gemilerde silahlar çıktı. Yani bütün bunları hepsini bir araya topladığınız zaman karşımıza bir suç yapılanması çıkıyor. İşte Sedat Peker'in yaptığı şey de önce kendi içinde olduğu suç yapılanmasını ifşa etti. İlk yedi sekiz videoda bu çok belirgindi. Sonra şunu gördük. Sedat Peker'e devletin içerisinden, kuvvetle muhtemel MİT'in içerisinden bir yapılanma Sedat Peker'i besliyor. Ve Sedat Peker'e bilgi akıtılan bu yapılanmayı yapanlar Erdoğan rejiminin suç kayıtlarını da tutmuşlar. Bunları parça parça, kademe kademe servis ediyorlar. Ve bunların hepsi Erdoğan sonrası dönemin hazırlıkları. Yani şu anda yapılan şey tam anlamıyla Erdoğan sonrası dönemin fezlekelerini yazmak, Erdoğan sonrası dönemin iddianamelerini yazmak. Evet, Sedat Peker bu çizgide ilerliyor. Hani ben en baştan bu yana söylüyorum, Sedat Peker'in eşinin ve çocukların üzerine silah doğrultulması, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kendisinden işte video çekme demesi vesaire gibi konulara göre değil, bu ittifak ettiği, irtibatta olduğu çevrelerin ajandasına göre hareket ettiğini, işte yaş kararlarını beklediğini, Amerika'da Biden'la görüşmeyi düşünerek bir takım şeyleri yapmadığını ve buradan sonraki sürecin de tamamen bu güç mücadelelerine göre şekilleneceğini düşünüyorum. Yani anlatacakları da anlatmayacakları da bu Erdoğan sonrası dönemin hazırlıkları. Sedat Peker tweetlerini ve videolarını bu çerçevede görmekte fayda var. Ha, bütün bunların içerisinde şunu da son olarak ekleyeyim. Hani çok uzatmadan yorumu yapmış olayım. Çok kısa bir özetle söyleyeyim. Daha önce bir önceki videoda A K P'lerin yurt dışından, özellikle zengin A K P'lerin yurt dışından e, mülk alarak özellikle İspanya, Portekiz, Yunanistan gibi A B ülkelerinde ya da işte dünyanın başka ülkelerinde ya da Karadağ gibi Avrupa'dan kolay pasaport alıp yeni vatandaşlıklar elde edenler olduğunu biliyordum. O konuyu çalışmaya devam ettim. Daha ilginç detaylar da ortaya çıktı. Meğerse bu konuda çalışan A K P'lerin sayısı hayli çokmuş. Yani sadece üst kademe zengin A K P'liler değil, illere, ilçelere kadar bu konu yayılmış. Hepsi mallarını kaçırmanın ya da işte kendilerine güvenli limanlar bulmanın hesabındalar. Ama yani gittikleri yerde başlarında çok ağrıyacağını söyleyebilirim. Çünkü karıştıkları suçlar, insanlığa karşı suçlar, bu kapsamda olan insanlara sığınma hakkı da verilmiyor. Yani daha oraya gittiği zaman bu iş görebilir. Sedat Peker'in de bunları içeriden aldığı bilgilerle adım adım deşifre ettiğini, ifşa ettiğini düşünürseniz onlar açısından yakın gelecek çok parlak gözükmüyor.
Evet, kısa bir videoyla bir analiz yapma ihtiyacı hissettim Sedat Peker'in son elli tweet'i üzerine ve Brezilya'da yakalanan Şeyhmus Özkan'a ait uçaktaki bir nokta üç ton kokain üzerinden. Bunun hepsinin özeti, özü şu: Erdoğan bu suç örgütü kurdu. Devleti bütün boyutlarıyla istihbaratı, güvenlik bürokrasisi, yargısı, ekonomisi, bankalarından dahil olmak üzere her yeriyle bu suç örgütünün parçası haline getirdi. Uçandan kaçandan, atılan her adımdan Erdoğan komisyonunu alıyor. Yani sanmayın siz bir nokta üç milyon şey tonluk, bir nokta üç tonluk kokainden Erdoğan'ın komisyonu yok ya da A K P yönetiminin komisyonu yok. Hepsinin komisyonları var. Şeyhmus Özkan sadece orada çantacı. Çantacının ne anlama geldiğinde sektördeki herkes bilir. Ve Ethem Sancak'ın durumundan tutun Süleyman Soylu'nun durumuna kadar. Bu tek bir alandaki örnekti. İşte Burhan Kuzu üzerinden bakın yargı camiasında dönen işler. İşte FETÖ borsasında Serkan Yıldırım'ın anlatımları ve ayağa düşen, hatta şöyle ifade edeyim, Anadolu'nun ücra köşesinde bir yargı mensubuyla geçtiğimiz günlerde konuşuyordum. Anlattığı şey şuydu: artık iş o kadar ayağa düştü ki dedi. Hani yok mu davası, bağlayalım, çözelim, FETÖ borsası örneği olarak anlatıyor. Hatta davası ortada olan bir takım sanıkları bizzat arayıp ya getirin sorunuzu çözelim, hani fiyatı da indirim yaptık. Eskiden elli bin alıyorsak artık yirmi otuz bin alıyoruz falan diyen hakimler, savcılar çıkmış. E, herhalde onlar da şöyle düşünüyor: Erdoğan'ın son dönemi, artık Erdoğan da yavaş yavaş sahneden çekiliyor. Dolayısıyla biz son vurgunumuzu yapalım. Ne kadar çok para kazanırsak o kadar iyidir diyen bir takım yargı mensupları da son dönemde artmış. Onu da not edelim. Ama şunu tekrar hatırlatayım. Ee, Sedat Peker'e bilgi sızdıranlar başkalarının yaptığı suçları da kaydetmiştir. Yarın bir gün onları da başka yerlerle, başka şekillerde insanların önüne korlar. Evet, e, Sedat Peker'i izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz. Önemli ifşaatlar yapıyor. Ben son tweetlerinde böyle çok e, suya sabuna dokunmayan şeyler anlattığı fikrinde değilim. Sedat Peker bir strateji kapsamında ilerliyor ve ifşaatlarıyla Erdoğan sonrası dönemin fezlekelerini, iddianamelerini hazırlıyor diye düşünüyorum. Evet, bu yayında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Yayına abone olur, bildirimleri açarsanız daha fazla insana ulaşma imkanımız olur. Önümüzdeki videolarda, analizlerde görüşmek üzere.